Bu haftaki incelememize hoş geldin. Şöyle bir senaryo düşün. Çok hayran olduğun bir akıl hocan, bir öğretmenin var. Seni her seferinde müthiş konuşmalarıyla gaza getiriyor, ilham veriyor. Ama ne zaman ki tamam çok gaza geldim şimdi tam olarak ne yapmam gerekiyor diye sorsan, hep böyle havada kalan cevaplar alıyorsun. Bir süre sonra bu ilham yerini derin bir hayal kırıklığına bırakır mıydı?
İşte bugün tam da bu durumu anlatan yaklaşık iki bin dört yüz yıllık bir metni masaya yatırıyoruz.
Bahsettiğin metin, Platon'a atfedilen ve en tartışmalı diyaloglarından biri olan Klitophon. Elimizdeki kaynaklar da bu kısa ama inanılmaz yoğun metin üzerine yazılmış derinlikli bir akademik şerh. Ve metnin merkezindeki soru tam da söylediğin gibi. Bir öğrenci, yani Klitophon, neden efsanevi hocası Sokrates'i herkesin önünden yerden yere vuruyor? Aynen öyle. Bu metin ilk bakışta Sokrates'e yönelik acımasız bir eleştiri gibi duruyor. Ama seninle birlikte incelediğimiz kaynaklar madalyonun bambaşka bir yüzü olabileceğini söylüyor. Görevimiz de bu. Bu diyaloğun şifrelerini çözmek. Bu bir ihanet mi, bir ders mi, yoksa felsefi eğitimin doğasına dair yazılmış gizli bir manifesto mu? O zaman başlayalım. Klitophon'un derdi neymiş bir anlayalım.
Her şey aslında büyük bir hayranlıkla başlıyor. Klitophon, Sokrates'in insanları erdeme ve doğru yaşamaya teşvik eden konuşmalarından inanılmaz etkilendiğini anlatıyor. Bu tür konuşmalara antik dünyada protreptik deniyor.
Protreptik. Bu terimi biraz açalım mı? Kulağa çok akademik geliyor ama aslında günümüzden çok tanıdık bir kavram değil mi?
Kesinlikle. Şöyle düşün, bugün izlediğimiz o ilham verici T E D konuşmaları, kişisel gelişim seminerleri veya insanı motive eden o büyük nutuklar var ya, işte protreptik aslında bunların antik felsefedeki karşılığı, amacı seni dinleyici olarak koltuğundan kaldırmak, hayatını sorgulatmak ve felsefi bir yola girmeye ikna etmek. Bir nevi felsefeye çağrı konuşması.
Anladım. Ve Klitophon bu konuşmalara resmen vurulmuş. Hatta kaynaklarda geçen bir benzetme çok hoşuma gitti. Sokrates'in sözlerini bir deus ex machina gibi, yani antik Yunan tiyatrosunda işler sarpa sarınca sahneye aniden inip her şeyi çözen bir tanrı gibi görüyor. Uykudaki ruhları uyandırıyor diyor. Bundan daha büyük bir övgü olamaz herhalde.
Olamaz. Klitophon tam bir Sokratik fanboy olarak başlıyor diyaloğa. Sokrates'in insanları mevcut yaşamlarından, yani zenginlik, şan, şöhret gibi geçici hedeflerden koparıp ruhlarına özen göstermeye çağırmasından büyülenmiş durumda. Ama sorun da tam olarak burada başlıyor, o büyülü andan sonra.
Evet, metnin en ilginç virajı burası. Bu muhteşem ilham verici konuşmalardan sonra Klitophon aklındaki o en basit ve en önemli soruyla baş başa kalıyor. Pekala, ikna oldum, ruhuma özen göstereceğim. Peki, şimdi ne olacak?
Ve bu sorunun cevabını Sokrates'te bulamayınca onun en yakın takipçilerine, yani diğer öğrencilerine gidiyor. Onlara soruyor. Arkadaşlar, hepimiz erdemli olmamız gerektiğini anladık. Peki, bu sürekli bahsettiğiniz adalet denen şey tam olarak nedir? Bana bir tanım verin.
Aldığı cevaplar ise tam bir fiyasko. Biri diyor ki, adalet dostlara iyilik, düşmanlara kötülük yapmaktır. Klitophon hemen itiraz ediyor. Peki ya doktor, dostumun hasta bir düşmanı varsa, ona iyilik mi yapmalı, kötülük mü? Başka biri çıkıp, adalet faydalı olandır diyor. Klitophon yine soruyor, kimin için faydalı olan? Bazen birine faydalı olan diğerine zararlı olabilir.
Her cevap yeni bir soruyla çürütülüyor ve en sonunda Klitophon kendini tam bir aporia içinde buluyor. Bu da felsefede çok önemli bir terim. Aporia'yı bir konuda çok emin olduğunuzu düşünürken birinin sorduğu tek bir soruyla bütün bildiklerinizin bir anda havada asılı kalması gibi düşünebilirsin. O ne diyeceğimi bilemiyorum, kafam tamamen karıştı anı işte felsefedeki adıyla aporia. Bir çıkmaz sokak.
İşte bu noktada Klitophon'un sabrı taşıyor ve Sokrates'e dönüp o meşhur suçlamasını yöneltiyor. Sen insanları erdem arayışına teşvik etmekte bir ustasın. Ama bir kez yola çıkınca aradığımız şeyin ne olduğunu söylemek yerine önümüzdeki en büyük engele dönüşüyorsun. Bu çok ağır bir itham. Resmen beni yola çıkardın ama yarı yolda bıraktın diyor.
Ve işi bir adım daha ileri götürüyor. Hayal kırıklığı o kadar büyük ki seni bırakıp sofist Trasimahos'tan ders almaya gideceğim diye res çekiyor. Bu, o dönem için bir Sokratik öğrencinin yapabileceği en radikal şey. Trasimahos, Sokrates'in tam zıttı bir karakter. Ona göre adalet, güçlünün işine gelen şeydir. O kadar. Kolay, net ve pragmatik bir cevap. Klitophon artık kafa karışıklığı değil, net bir cevap istiyor.
Tamam, hikaye bu. Bir öğrencinin hayal kırıklığı ve isyanı. Ama okuduğumuz analizde altı çizilen bir nokta var. Bu metni doğru anlamak için ne anlattığından önce nasıl bir metin olduğuna bakmamız gerekiyor. Yani biçimi içeriğin anahtarı olabilir.
Kesinlikle. Kaynağımız, Klitophon'un kısa diyalog adı verilen özel bir edebi türe ait olduğunu vurguluyor. Bu Platon'un devlet veya şölen gibi devasa çok katmanlı diyaloglarının sadece kısaltılmış bir versiyonu demek değil. Bu türün kendine has kuralları var.
Ne gibi kurallar bunlar?
Mesela genellikle sadece iki konuşmacı olur. Diyaloğun geçtiği bir mekan betimlemesi, bir sahne yoktur, doğrudan konuya girilir. Ve en önemlisi, şölendeki gibi uzun, merkezi, her şeyi açıklayan bir nutuk bulunmaz. Her şey çok daha sıkıştırılmış, yoğun ve doğrudan. Bu da diyaloğun neden bu kadar keskin ve bir an önce sonuca varma telaşında olduğunu açıklıyor.
Peki ya Klitofon'un başta çok övdüğü o Sokratik konuşma, hani şu Deus ex machina gibi olan? Analiz bu konuşma için çok ilginç bir terim kullanıyor. Sento, yani bir nevi kırk yama veya potpuri. Bu ne anlama geliyor? Konuşma orijinal değil mi?
Bu, diyaloğun şifresini çözen en önemli ipuçlarından biri. Cento, Latince'de farklı metinlerden veya eserlerden alınmış parçaların bir araya getirilmesiyle oluşturulmuş edebi bir eser demek. Yani bir nevi kolaj metin. Kaynağa göre diyaloğun yazarı Sokrates'in o meşhur nutkunu bilerek ve isteyerek böyle tasarlamış.
Bir dakika, yani yazar Sokrates'in ağzından çıkan o ilham verici konuşmayı başka Sokratik metinlerden alınmış klişe temaları bir araya getirerek mi oluşturmuş?
Tam olarak öyle. Belli bir iskelet kurmuş, en altta zenginlik yani hremata, onun üstünde beden sağlığı soma ve en tepede de ruhun erdemi psyche var. Bu dönemin popüler bir Sokratik değerler hiyerarşisi. Sonra yazar bu iskeleti dönemin diğer felsefi metinlerinden alınmış, herkesin aşina olduğu protreptik yani teşvik edici temalarla doldurmuş. Sonuçta ortaya çıkan şey bir Sokratik konuşmaların en iyileri albümü gibi bir şey. Özgün değil, bir derleme. Hatta bir parodi.
Dur bir dakika, eğer yazar Sokrates'i eleştirmiyorsa o zaman bu kadar keskin bir metni neden yazmış ve neden Sokrates'in en önemli konuşmasını bir klişeler yığını gibi göstermiş? Klitophon resmen Sokrates beni yarı yolda bıraktı diyor. Bu çok ciddi bir suçlama.
İşte anahtar nokta bu. Suçlamanın ne olduğuna odaklanalım. Klitophon, Sokrates'in onu motive ettiğini ama sonra cevap vermediğini söylüyor. Kaynaklarımıza göre Platon tam da bu cevapsız bırakma anının, o kafa karışıklığı anının yani aporya'nın felsefenin gerçek başlangıcı olduğunu savunuyor. Belki de burada eleştirilen Sokrates değil, Klitophon'un bana hap gibi yutabileceğim bir bilgi ver beklentisidir.
Yani eğer Klitophon'un övdüğü o konuşma bir parodi ise ve şikayet ettiği şey de aslında felsefenin başlangıcıysa, o zaman bu diyalog Sokrates'e bir saldırı değil, tam tersi olabilir.
Bingo! İşte bu analizde öne sürülen tez tam olarak bu. Hedef, Sokrates'in kendisi değil. Hedef, erdemi öğretmek için kullanılan belirli bir yöntem. Yani o ilham verici nutuklar atarak yapılan açık protreptik dediğimiz şey.
Yazar, bu yöntemin tek başına ne kadar yetersiz, hatta yanıltıcı olabileceğini göstermeye çalışıyor. Sadece motive etmek yetmez diyor.
O zaman Platon'un savunduğu, doğru bulduğu yöntem ne? Eğer bu nutuklar, bu T E D konuşması tarzı yaklaşımlar işe yaramıyorsa, felsefi eğitim nasıl olmalı?
Platon'un diğer diyaloglarında özellikle Theaetetos ve Sofist gibi metinlerde öne çıkardığı ve asıl Sokratik yöntem olarak savunduğu şey elenkos, yani örtük protreptik. Bu bildiğimiz meşhur Sokratik sorgulama yöntemidir. Karşındakine doğrudan cevap vermek yerine ona sürekli sorular sorarak kendi düşüncelerindeki çelişkileri, kendi cehaletini fark etmesini sağlamak ve onu nereye sürüklemek? O meşhur aporya durumuna, yani kafa karışıklığına, o çıkmaz sokağa.
Bu bir aydınlanma anı. Bu inanılmaz bir şey. Yani Klitophon'un en büyük şikayeti, Sokrates beni bir çıkmaza sokup orada bıraktı. Aslında Platon'un ideal eğitim yönteminin ta kendisi. O kafa karışıklığı bir hata değil, yöntemin bir parçası. Hem de en önemli parçası.
Tam olarak bu. Platon'a göre o kafa karışıklığı, o sancılı hiçbir şey bilmiyormuşum anı gerçek öğrenmenin zorunlu ilk adımıdır. Klitophon sadece işin püf noktasını kaçırıyor. O, teşvik edildikten sonra kendisine hazır bir cevap verilmesini, bir reçete sunulmasını bekliyor. Ama Platon'a göre asıl mesele o reçeteyi arama sürecinin kendisi. Bu diyalog, Klitophon gibi kolay cevaplar arayan, entelektüel konfor alanından çıkmak istemeyen öğrenci tipini eleştiriyor.
Bu çok karşı sezgisel bir fikir ama. Yani bir öğrenci gelip hocam hiçbir şey anlamıyorum, kafam allak bullak oldu dediğinde Platon'a göre öğretmenin harika, işte şimdi doğru yoldayız, şimdi gerçekten öğrenmeye başlıyorsun mu demesi gerekiyor. Bu bizim bugünkü eğitim anlayışımıza ne kadar ters.
Kesinlikle ters. Çünkü modern eğitim genellikle öğrenciyi rahatlatmaya, ona net bilgiler vermeye odaklı. Platon'un amacı ise öğrenciyi rahat ettirmek değil, onu kendi zihninin derinliklerine inmeye, en temel varsayımlarını bile sorgulamaya zorlamak. Konforlu bir cehalet yerine sancılı bir sorgulamayı tercih ediyor. İşte aporia o sancının adıdır. Klitophon bu sancıdan kaçıp Thrasymakos'un sunduğu ağrı kesiciye, yani kolay cevaba koşuyor.
Özetle, Klitophon diyaloğu ilk bakışta göründüğü gibi Sokrates'e yönelik basit, öfkeli bir eleştiri değil. Aksine Sokratik sorgulama yöntemini, yani Elenkos'u o yüzeysel nutuklara dayalı teşviklere karşı savunan inanılmaz sofistike bir metin. Cevapların kendisine kaşıkla verilmesini bekleyen, sorgulama sürecinin zorluğuna katlanamayan öğrenciyi eleştiriyor.
Ve bu doğrudan seninle, benimle, bizi dinleyen herkesle ilgili bir konu. Bu diyalog hepimizin nasıl öğrendiği ve ne tür bir bilgiyi aradığıyla ilgili temel bir soru soruyor.
Bize sadece ilham verip iyi hissettiren, bizi motive eden konuşmaları, metinleri mi tercih ederiz? Yoksa başlangıçta kafamızı karıştırsa, hatta moralimizi bozsa bile kendi inançlarımızı temelden sarsan o zorlu sorgulama sürecine girmeye cesaret edebilir miyiz?
Gerçekten de öyle. Klitofon'un ikilemi bugünün bilgi çağında her gün karşımıza çıkıyor. Bizi on beş dakikalığına gaza getiren bir YouTube videosu mu, yoksa okuması haftalar süren ama dünya görüşümüzü değiştiren zorlu bir kitap mı? Platon'un cevabı çok net.
Ve ilginç olan, Platon bu yöntemi savunurken bile bunu bir nutukla yapmıyor. Yine bir diyalogla bir problem durumu yaratarak, okuyucunun kendi kendine bu sonuca varmasını sağlayarak yapıyor. Metnin kendisi, savunduğu yöntemin bir örneği.
İşte sana üzerinde düşüneceği son bir düşünce, kaynaklarımız Klitofon'un Sokrates'i bırakıp Thrasymakos'tan ders almaya gittiğini belirtiyor. Platon'un başyapıtı Devlet'i okuyanlar, Thrasymakos'u adaletin güçlünün işine gelenden başka bir şey olmadığını ateşli bir şekilde savunan pragmatik ve hırslı bir karakter olarak bilirler. Diyalog bize sonrasında ne olduğunu söylemiyor, orada kesiliyor. Sence Klitophon, Thrasymakos'tan aradığı o net, basit cevapları aldı mı? Ve eğer aldıysa bu cevaplar onu daha erdemli bir insan yaptı mı? Yoksa bir gün Sokrates'in onu içinde bıraktığı o değerli kafa karışıklığının aslında kendisine verilmiş en büyük hediye olduğunu anladı mı?